Abdulkadir Selvi, Hürriyet Gazetesi. Muhalefet çoklu adaya nasıl bakıyor? İsterseniz başlıktaki sorunun cevabını vererek başlayalım yazıya. Muhalefetin bir kısmı çoklu adayı bir alternatif olarak görüyor. Bir kısmı ise Kılıçdaroğlu'nu vazgeçirmek için bir silah olarak kullanıyor. Ama C H P kanadı çoklu adaya sıcak bakmıyor. Hatta çoklu aday intihar olur denildiğini duydum. Çoklu adayla girilirse Erdoğan ilk turda kazanır şeklindeki değerlendirmeleri işittim. Ama altılı masada herkes aynı görüşte değil. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığının başından beri belli olması nedeniyle bir sorun yaşanmıyor. Seçimlere de AK Parti ve M H P ayrı ayrı girecek, orada da bir sorun yok. İktidarın sorunuysa milletin geçim sıkıntısının seçimlere olumsuz etkisi. Küçük partilerin önceliği, muhalefetin sorunuysa farklı. Muhalefetin önünde iki ciddi kriz alanı bulunuyor. Biri Cumhurbaşkanı adaylığı, diğeri ise ittifaklar. C H P ve İyi Parti Cumhurbaşkanı adaylığını, Saadet, Demokrat Parti, Deva ve gelecekse milletvekili seçimini önemsiyor. Kılıçdaroğlu ve Akşener şimdiye kadar altılı masayı bir arada tutma başarısını gösterdiler. Ama zaten küçük partilerin gideceği bir yerleri yoktu. Ayrıca meclise girebilmek için onların C H P ve İyi Parti'ye ihtiyaçları var. Özellikle yeni seçim yasası bunu zorunlu kıldı. Ocak-Şubat dönemi. Altılı Masa'nın sınavı iki bin yirmi üç yılı Ocak ayında başlayacak. Neden Ocak ayı? Yüksek Seçim Kurulu'nun Ocak ya da en geç Şubat ayında seçim takvimini açıklaması ile birlikte Altılı Masa Cumhurbaşkanı adayını ve ittifakın kaderini belirlemek üzere toplanacak. Tam anlamıyla siyasetin mayınlı arazisine girecekler. bir. Kılıçdaroğlu ortak Cumhurbaşkanı adayı olmak için bastırıyor. Ortak adaylık sorulduğunda onur duyarım diyor. iki. Kılıçdaroğlu şimdiye kadarki süreci maçta oyuncu eksiltmek için kullandı. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu oyundan kesmeye çalıştı. Önemli ölçüde de başarılı oldu. üç. Ekrem İmamoğlu yaptığı yanlışlarla kendi şansını zayıflattı ama hala iddiasını sürdürüyor. dört. İmamoğlu'nun şansını zayıflatması ve Mansur Yavaş'ın yeterince cesur olmaması nedeniyle Meral Akşener alternatifi doğdu. beş. Ben başbakanlığa talibim diyerek kendisini yıpratmamayı başaran Akşener'in Cumhurbaşkanı adaylığı ihtimali güçleniyor. altı. Kılıçdaroğlu'yla seçimin kazanılmayacağını savunanlar milliyetçi, muhafazakar, Türk, kadın ve Sünni nitelikleri nedeniyle Akşener'i Türkiye'nin dokusuna daha uygun görüyorlar. yedi. Kılıçdaroğlu çekilmediği sürece çoklu aday seçeneği güç kazanmaya başladı.
H D P'den destek. sekiz. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanabilmek için H D P'nin desteğine ihtiyacı var. dokuz. H D P eş genel başkanları Mithat Sancar ve Pervin Buldan ortak Cumhurbaşkanı adayı konusunda Altılı Masa'ya açık çek verdiler. Buna rağmen H D P ile konuşulmazsa onlar da ilk tura kendi adaylarıyla girecekler. Kılıçdaroğlu kararlı. on. Çoklu aday seçeneği C H P'de kaygıya neden oldu. Kılıçdaroğlu ortak adaylık için gemileri yaktı. Demirtaş'tan Cumhurbaşkanı adaylığı çıkışı. Selahattin Demirtaş, Türkiye açılımını önerince yanlış adres verdiğini söylemiştik. Türkiye'nin Türkiye ile sorunu yok. Türkiye ile sorunu olan P K K terör örgütü demiştik. Demirtaş'ın Türkiye'lileşme için öncelikle P K K'ya silah bırakma çağrısı yapması gerektiğini söylemiştik. Demirtaş, T yirmi dörtten Murat Sabuncu'yla söyleşisinde P K K'nın Türkiye'ye karşı silahları tümden susturmasını, bırakmasını isterim diyor. Ne güzel değil mi? Tam alkışlanacak sözler. Zaten Demirtaş da manşet vermek için bu sözleri söylüyor. Niye söylüyor? Ona geleceğim. Ama P K K'nın Türkiye'ye karşı silahlarını susturmasını istediğini söyledikten sonra ancak diyor. Zaten gerçek fikirlerde ancak ve ama dedikten sonra ifade ediliyor. Engel varmış. Ancak ve ne yazık ki ortada iki temel engel var. Bunları herkesin bilmesi lazım. Peki neymiş bu iki temel engel? bir. Hükümet askeri operasyon dışında hiçbir seçeneği devreye koymuyor, tartışmıyor, silahta ısrar ediyor. Oysa biz P K K'nın ikna edilmesi gerektiğini savunuyoruz. iki. İkinci engelse İmralı tecritidir. Çünkü P K K'yı ikna edecek tek kişi Öcalan'dır. Tarihe saygısızlık. Özal'dan bu yana demokratik çözüm süreçlerini devreye sokan devlet, çözümü sabote edip silahlı mücadeleyi sürdürense P K K oldu. Erdoğan, baldıran zehri içme pahasına iki kez çözüm süreci başlattı. Çözüm sürecinde Öcalan'la görüşen kişilerden biri de Selahattin Demirtaş'tı. Ne oldu? H D P yüzde on üç oy oranı ve seksen milletvekiliyle meclise girdi. yedi Haziran seçimlerinden sonra P K K çözüm sürecinin bittiğini, savaş sürecinin başladığını ilan etti. O zaman sustu. Demirtaş o sırada H D P'nin eş genel başkanıydı. O gün Kandil'e savaş nereden çıktı diye karşı çıkmadı. Bugün de bize masal anlatıyor. Devlet askeri operasyonlar dışında bir seçenek bırakmıyormuş da P K K'nın ikna edilmesi gerekiyormuş da bunu yapacak tek kişi Öcalan'mış da. Öcalan Nevruz'da çağrı yaptı. Niye silahı bırakmadınız? Öcalan'ı diri diri İmralı'ya gömen Kandil oldu.
Demirtaş'ın tehlikeli oyunu. Demirtaş, P K K'nın silah bırakmasından şimdi niye söz ediyor? Ona geleceğim ama tehlikeli bir oyun oynuyor. Bu da onun samimi olmadığını gösteriyor. Demirtaş ne diyor? Devlet de P K K da sorunu artık şiddet zemininin dışına çıkarmak zorundadır. Devletle P K K'yı eşitlemek. Bu ne demek? P K K ile devleti eşitlemek demek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti P K K terör örgütüyle eşit mi? Biri adı üstünde devlet, diğeri adı üstünde terör örgütü. P K K'nın kanlı bir eylemi olduğunda H D P'liler tüm terör eylemlerini kınıyoruz diye açıklama yaparlar ya, tüm taraflar silah bırakmalı derler ya, o P K K ile devleti eşitlemek demektir. P K K'ya selam çakmak anlamına gelir. Kandil'e sadece P K K'ya silah bırak demiyoruz, devleti de silah bırakmaya çağırıyoruz mesajını vermektir. Demirtaş burada bildiğimiz kurnazlığını yapıyor. P K K ile devleti eşitliyor. Sonra da Türk soluna bakın ben P K K silah bırakmalı dedim diye selam çakıyor. Peki niye şimdi yapıyor? Amacı ne? Murat Sabuncu Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağını soruyor. Çünkü Demirtaş'ın P K K terör örgütünün propagandasını yapmaktan dolayı kesinleşmiş dört yıl sekiz ay hapis cezası var. Demirtaş, ben aday olmaya yukarıdaki belirttiğim çerçevede hazırım diyor. Amacı o. P K K'yı silah bırakma çağrısını yapmasının maksadı da o. H D P'ye ve Altılı Masa'ya ben Cumhurbaşkanı adayıyım mesajını veriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.